Herkese merhaba, yeni bir Free Fire videosuyla daha karşınızdayız. Sanki uzun zamandır video atmıyormuşuz gibi arkadaşlar, bir altı yedi gün oldu ama bana daha uzun süre gibi geldi. Ee, bir video atmadık, bir boşluktaydık arkadaşlar. Hem iş yoğunluğu hem yayınlar bitti falan, biraz böyle bir kendimize tatil gibi bir şey verdik. Ama dop dolu geliyoruz. Sizlere önemli bilgiler vereceğim, önemli duyurular yapacağım bu videoda. Tüm etkinliklerin de yine içinden geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir hücum etkinliği var. Ondan sonra bir tane mistik mağaza gibi bir şans çarkı var. Yeni bir katanamız var. Hepsini alacağız.
Var da var.
Ee, var oğlu var. Ee, arkadaşlar şöyle bir etkinliğimize gelelim. Şimdi size bir de bir duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz ki canlı yayın platformumuz kapandı. Ee, bu canlı yayınlarımızı YouTube'dan mı yapalım ya da TikTok'tan mı yapalım? Arkadaşlar bu arada TikTok'a da artık ben de bulaşmış durumdayım.
Hı.
TikTok'ta bir maddi anlamda bir gelir düşünmüyorum arkadaşlar. Orada hani bağışlar üzerinden bir gelir var zaten. Onu pek düşünmüyorum ama sizlere yakın olmak için, sosyalleşmek için, e, sizlere ödüllü odalar kurabilmek için TikTok'ta canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. TikTok adresim şu anda ekranda. Takip ederseniz bin aboneden sonra canlı yayın yapabiliyoruz. Evet, duyurularımızı yaptık. Şimdi başlayabiliriz.
Başlama Seko.
Neden?
Sanki bana da böyle çok uzun zamandır video çekmiyormuşuz gibi hissettim. Öyle hissettim.
Vallahi video, video çekmedim mi bir boşlukta oluyorum.
Tamam, bunu da içimden attım, başlayabilirsin.
Arkadaşlar burada Buradan istediğimiz şu kıyafet fena değil ama şu araç ve duvarı istiyorum.
<laughs>
Şöyle karıştır diyor. Karıştıralım, ne olacak?
Ne oldu? Aa!
Bilmiyorum, karıştır dedi, karıştırdım.
Seko. Şey gibi, bu Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya, sağdaki sağdaki.
He, bul parayı, bul karayı al parayı.
Seko ona basma.
Tamam.
Ben dedim ama.
Aa, bir de dokuz elmastan başlıyor, yükseliyor.
Sağdaki seçeyim mi? Şu aşağıdaki, hayır hayır hayır. O değil. Bak ben dedim ama.
Hangisi?
Şu aynen.
En alttaki, ortadaki mi?
O.
Şu mu?
Evet Seko. He.
Ee, doksan dokuz elmasa geldik, sıfır çektik. Başa bakacağım ama kıyafet çıkacak burada.
Ay.
E, yüz doksan dokuz elması bu mu?
O değil, o değil, o değil.
Araba burada bence.
O değil Seko. Dedim sana.
Ulan bu ne? Ne duvar çıktı ne araba çıktı. Bu ne lan?
Sağdaki sağdaki. Araba çıktı.
Evet. Arabayı bulduk arkadaşlar. Araba çok güzel bir şeye benziyor.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Çok güzel.
Bak şimdi duvar çıkacak Seko.
Duvarı da bulduk mu buradan uzaklaşırız.
Hissettim.
Aa, kıyafet.
Oo, kıyafet. Duvar mi?
Şuradan da duvar.
Duvar değil o. Dedim sana Seko.
yedi yüz doksan dokuz elmasa bir duvar mı? Al gitsin ya bu duvar. Bu video, bu videoda cömert olacağım ya.
Anasını satayım. Boş. <laughs>
Çok bakmayacağım fazla.
Tamam Seko.
Evet, buradan alacağımızı aldık şimdi Kazi. Burada bir katana varmış ve buna tek atılmanın bir yöntemi varmış. Bak şu ikisini elersen bir veya iki çevirmeden sonra katana çıkıyormuş.
Hmm. Hmm. Ben üç diyorum Seko.
Şöyle bir çevirelim.
Ben üç diyorum Seko.
Artık üç mü dört mü bakıcı.
Ben üç dedim.
Ben de en az ikide çıkartırız diye düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum.
Çıkartamadık. Tekrar.
Ama şu anda daha kötü düşünüyorum. <laughs> Şu an, Seko, sana bir şey söyleyeyim mi?
Allah, doksan dokuz yetmiş dokuz.
Sen herhalde bütün etkinlikleri diğer iki gibi son atacaksın he. Kötü.
Yani bugün pek şanslı günümüzde olmadığımız kesin. Ya zaten ucuz ama fazla yüksek elmas gitmiyor.
Aynen Seko. Doğru diyorsun.
Ya buna da tebrikler demezsin. Ne yapacağım ben bu bayrağı be ya?
Mis gibi şey varken.
Melek. Aha.
Hadi.
Seko hayırlı olsun.
İkisini de en sonda aldık.
Ha, aynen kötü gidiyoruz.
Demek ki herkese aynı olmuyor.
Her video bu kadar güzel gidecek diye bir şey yok. Bir önceki video gibi.
Evet, burada da en sonda al. Gelelim buraya. Burada ne var?
Sıra hangi kasaya geldi buraya. <laughs> Dur. Bunda da son atarız artık.
Peki diyelim.
seksen gelecek.
altmış.
Ha.
altmışa ne alabiliriz?
En düşük hangisiyse onu al.
Atölye fişi alalım.
üç tane iyi mi bilmiyorum.
Tekrar çevir.
seksen gelecek bu sefer. Bak gördün mü?
Hadi sen gayipten sesler mi duyuyorsun?
Ya.
Hangisini alalım? Bu ortak mı?
Orta al bak, bu çok tatlı.
Aldım gitti ortağı.
altmış beş ya da seksen beş gelecek ama altmış beş yoğunlukta şu an.
dokuz elmasa gelirse şu kıyafetlerden birisini alayım. Koleksiyonda dursun. Pek kullanacağım kıyafet değil ama.
yetmiş beş geldi. Hmm.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ödülleri yenilesek güzel olacak sanki.
Yine aynılarını veriyor Seko.
Bu ne?
Aa duvar var. Bu ne bu? yüz yirmi dört elması duvar veriyor Seko bak. Duvar mı?
Duvar değil. Bu yağma sandığı.
Ha değmez o zaman bu şey.
Onu almayız. Ee, U M P kutusunu alalım. Ya da bu neymiş?
Aynen bence de. Ne bu?
FAMAS.
Famas da yok sende.
FAMAS da yok. FAMAS'ı da alabiliriz. Bunu da alalım.
İyi iş yaptık Seko.
Çevirelim tekrardan.
Çevir. seksen beş.
seksen beş çok güzel. Ee,
Kıyafet almak mantıklı mı? Değil.
tamam, burada da U M P kutusunu alalım.
Aynen bu da uygunmuş. Seko şimdi altmış beş gelecek.
Tekrar çevirelim.
altmış beş gelecek. Aha doksan geldi.
Güzel, güzel bir indirim geldi. Güzel bir indirim geldi. Burada ödülleri yenilemeyi düşünüyorum. Ya da şunu mu alsam?
yüz kırk dokuz şu daha hoş değil mi? Yeşil.
Bu ne ya? Yaratık gibi. Bu ne?
Seko, bu da güzel. Demeyeyim de böyle seçkin kıyafeti gibi duruyor hani.
Ya bırak Allah'ını seversen, kıyafetten soğudum. İkisini de almıyorum.
<laughs>
Bak şu arabayı alırım onun yerine. Bak güzel bir araba deseni.
Güzelmiş ha. Ha, güzel.
Abi o kıyafetler yaramaz ya.
dokuz elmas olursa belki <laughs>
Benim anlamadım. Burada bir tane ortak daha vardı. O ortak nerede?
altmış. Bu iyi yetmiş geldi ya.
Ben şunu istiyorum. Bu nerede?
Orada işte.
Ben niye göremiyorum burada?
İyi de bu sende mevcut galiba baksana.
Yok, bende yok ki.
Ha yenile o zaman. Geldi.
yüz yetmiş dokuz. Niye abi, ben belki ben belki bunu daha dokuz elmasa da alabilirim.
Al ama sana altmış beş indirim gelecek galiba Seko.
Dur lan.
dokuz elmasa kıyafet almak daha mantıklı mı?
Ben niye böyle bir şey yaptım?
Bilmiyorum.
Neyse.
dokuz gelecek.
Abi ödülü yönleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. O ortak gelene kadar çevireceğim dedim.
Ay bak ne kadar tatlış.
Amacım buydu. Amacım buydu işte. Amacım şunu dokuz elması almaktı.
Zaten uygunmuş ama.
Güzel bir ortak. Evet, ortağımızı aldık.
Hayırlı olsun.
Tamamdır. Buradan da çıkışımızı yapıyoruz.
Zaten altmış beş çıkacak Seko oradan.
Aynen öyle. Evet, şans çarkından da çıktıktan sonra şurada bir silahımız var. Denemiştik, çıkmamıştı. Şöyle sekiz tane otomat fişimiz var. Ben şu e, silahı almak istiyorum arkadaşlar. Hani bunda benim fazla desenim yok çünkü. Yani daha çok böyle desenimin olmadığı silahları istiyorum ama bir türlü alamıyorum.
Seko ben bunu Makiko diyorum.
İsmi Mak on Hacı.
Tamam ben onu Makiko diyorum.
Maç
Daha güzel değil mi Makiko?
Hacı. Bildiğimiz bütün duaları edelim, çıkmıyor. yüzde yetmiş üç.
Seko sende şans yok. Sen bugün hep sonda atıyorsun. Ver bir de ben atam.
Bugün şans mı varmış bizde ya? Hiçbir şey çıkmadı.
Seko.
Hadi bir.
Aha pet çıktı hem de on tane.
Abi bu ne ya?
Ula Seko.
Ama bugün her şey sonuna çıktı ya.
Bahtsız bedevi.
Arkadaşlar bu ara oyun da güzel etkinlikler getirmiyor ha. Hiçbir şey yok.
Kim beddua etti çabuk söylesin. Bir tane aha.
Kim? Vallahi hiç çıkmadı. Bir tane fişimiz kaldı. Niye burada altmış çevirme diyor? altmış e, biliyor.
Hayır hayır hayır.
Fişi fişten saymıyor mu?
Şey yap. Herhangi bir otomata git Seko. Baga mı girdi ne yaptı ula? Bak gördün mü?
Hmm. Bak nasıl tek atacağım. Oyun vermedi ya. Şimdi bizi sevindirecek.
Al sana üç günlük silah. Tepe tepe kullan.
Ya var ya. Ya yürü git ya.
Sevmedim.
Neyse biz bu aldığımız şeyleri bir kuşanalım.
Ortak mesela çok tatlış. Bende yok onu Seko.
Mesela ortak çok tatlış. Aa, sana da hızlı yapalım. Şurada bir o duvar, duvar çok güzeldi.
Duvar da var Seko. Duvar çok güzel ya.
Hangi duvar aldık?
Bak şunu da mübarek sadece ucu güzel. Başka bir şey koymamışlar Seko.
Tabii. Katana çok güzel. Nasıl parlıyor?
Evet, tamam. Öyle diyorsan öyledir.
Tamam, bir de bir şey daha aldık. Ne aldık? Ortak. Ortağımızı da kuşanalım.
Ortak.
E bunun görünümü yok mu?
Sen onu atlat seviyeyi.
Seviye atlatalım. Abi şu...
Seko yüzde elli ortak şey vardı. O bitti değil mi etkinlik? Çok güzel kostüm vardı.
Bilmiyorum, gerek yok ki. Mamamız çok. Mamamız çoktur. Sıkıntı yok. Oo, Taziye. Bu mu bu mu?
Kırmızı.
Bu mu? Tamam.
Aynen.
Yeteneği ne olsun?
Sonra değiştirirsin de şeye baksana Seko yüzde elli ortak e, şey vardı. Duruyor mu?
E P kazanır diyor. Evet, bunun yeteneğini de değiştirelim tabii. Ben her zaman duvar üreten kuşanırım veya kuş kuşanırım.
Duvar.
B R oynadığımız için kuş kalsın. Taziye bunun ifadeleri de güzelmiş ha.
Aynen Seko.
Tamam, bunu kuşanalım. Sen gel bakayım biraz yanımızda sen takıl.
Biraz da seninle oynayalım.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim şeyleri unutmayın arkadaşlar. TikTok veya YouTube'da canlı yayın istiyorsanız belirtin. TikTok'tan da bizi takip edin. E, ekstra istediğiniz içerikleri de yorumlarda belirtin. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.